Geri gel, geri gel. Dur, dur.
Adam hop diyor.
Geri gel, geri gel. İşte alacağız. Adam değil baba.
He.
Kadın o. Bindi artık. Şu an yolcumuz var bizim. Buradan geri gidelim.
Lan nereye gidiyorsun lo?
Dur.
Kadın şimdi bağıracak beni nereye götürüyorsun diye.
Sen kime selektör çakıyorsun?
Ben bu lamboyla kalkarım ha kardeş.
Bekle bekle, sopayı çıkarıyorum Bekle sen.
Bekle bekle bekle, silah çıkarıyorum orada. Lan!
Bırak baba, ne yapıyorsun ya?
Design kısmından tabi arada bug'lar olabilir. Olur bu kadar. Evet. Bu aracımız biraz yine bir drift videosuyla başladık. Bu videolara bayılıyoruz. Dikkat. Dikkat.
Ya.
Toplanmayın, herkes yerine gitsin. Toplanmayın.
Evet, açın arayı.
Açın açın açın.
Koronavirüs var. Açıl açıl açıl.
Sinan sen çekiciyi ara.
Abi ben ekmeğimdeyim ya.
Tamamdır müdürüm. Hemen gidip arıyorum.
Abi yapmayın, gözünüzü seveyim abi ya.
Ya, ya bizi ilgilendirmiyor hocam.
Çocuklarım var benim ya.
Ha çekici de geliyor, tamam.
Ya abi getirmeyin ya vallahi.
Gel kardeşim buraya, gel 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 gel.
Abi götürmeyin arabayı ya.
Ya kes pis çiftçi.
Abi arabamı bırakın. Arabam gitti. Ne gülüyorsunuz lan?
İshal olmuş böceğe ne denir?
Ne denir?
Ne denir?
Ne denir?
Ne denir?
Ne denir?
Olmadı ya.
Klasik.
Klasik.
Halil zor tutuyor kendini. Ses ver Halil.
O, bakın bir tane daha söyleyeceğim. Tuvaletteki ona ne denir?
Ne denir?
Ne denir?
Sifon. Bir tane.
Komik olması çok.
Türkiye'nin
Sen de farklı bir turist ol. Çalış bakayım.
Bak Halil böyle bir kaldırımda dursun.
No, speak English.
Siz ikiniz aynenden gelin. Sonra orada kavga çıksın.
I'm not speaking.
İn lan aşağı. Bak bilerek gitmiyor. Aa itekliyor, itekliyor. <laughs> Baba nasıl direniyor? <laughs> Aa, çok <laughs> gidiyor aşağı. Aa işte kurtulamazsın koçum. Zenginler bir gün içerisinde ne yapar bunu göstereceğim arkadaşlar. Yanımda bir arabam var. Tabii ki bu değil. Şu ileride gördüğünüz B M W i sekiz. Sakın böyle bir ezik arabayı kullandığımı düşünmeyin lütfen.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Car Parking Multiplayer oynuyoruz. Bugün Huzeyfe yok. Babası ben. Acizane videoyu ben çekiyorum.
Lan!
Olur olur.
Beyler yükseldim lan.
Bas bas, yol işaretine bas.
Allah!
Nerede? Nasıl yapacağız? Basayım mı?
Lan!
Olmuyor.
Zıplıyorum lan. Oh yeah. Mahmut sen Mahmut böyle zıplatmayı nereden öğrendin?
Araban sığmıyor.
Dın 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 orada bir şey gördüm. Neredesin lan?
Aha. Oh.
Dın dın. Oğlum burada yer yok.
Lan kör müsün?
<laughs> Mahmut gerçekten mi ya?
Bak kendini kaybet.
Bara, bara,
Geldim işte dostum. Aa fakir bu.
arabası nasıl?
Arabaya bak.
<laughs> Arabada otuz bir yazıyor. El logolar. Lan arabam nereye gidiyor? Lan gidiyor araba. <laughs> Nereye gidiyor oğlum bu araba? Alo. Lan hızlandı hızlandı. Alo. Alo. La gitti oraya park etti bu araç. Ben anlamadım. Hareket ediyor oğlum, hayaletler bastı. Kim sürüyor oğlum bu arabayı, kim sürüyor? Kardeş ben alabilir miyim arabayı?